Kasa, banka ve depo tanımlarımızı da yaptıktan sonra programı kullanmaya başlamak için son aşama olan cari ve stok kartlarının tanımlanması kalıyor. Cari ve stok kartları tanımlarken iki seçeneğiniz mevcut. Lila Ticari programı kullanmaya başlamadan önce sizin zaten kullandığınız bir program varsa ve bu programın tanımları Excel'e atma özelliği bulunuyorsa bu Excel üzerinden daha önce tanımladığınız cari ve stokları yeni programınıza atabiliyoruz. Bu aktarmada carinizin son devir bakiyeleri ve stoklarınızın depo miktarlarını da aktarmak mümkün. Bu işlem için eski programınızdan aldığınız cari ve stok Excel dosyalarını Lila Ticari'nin destek personellerine yollamanız yeterli olacaktır. Excel ile aktarma şansınız yoksa cari ve stok kartlarınızı kendiniz açmanız gerekecek. Önce cari hesap tanımını görelim. Bunun için ana menüden cari hesaplar menüsünü açıyoruz. Tanımlar alt başlığı altında cari hesaplara tıklıyoruz. Açılan ekranda genel bilgiler, detay bilgileri, iletişim bilgileri gibi tabları göreceksiniz. Genel bilgiler altında carinin fatura bilgileri bulunuyor. Yani genel olarak siz açtığınız carilerde genel bilgileri doldurmanız yeterli olacak. Ekstra fonksiyonlar için diğer ekranlara bakacağız. Genel bilgiler ekranında isim, ünvan, carinin ismini veya ünvanını yazıyoruz. Deneme firma. Eğer kod kullanıyorsak cariye vereceğimiz kodu seçiyoruz. Carinin adresi, telefon numarası, vergi dairesi, vergi numarası gibi bilgiler bulunuyor. Genel bilgiler ekranında para cinsi özelliği mevcut. Burada diyelim ki dolar seçtik. Seçtiğimiz para cinsi cari ile diğer para cinslerinde alış veya satış yapmamıza engel olmuyor. Yalnız cari ile anlaştığımız bir ödeme para cinsi varsa, diyelim bu cari dolar üzerinden anlaştık. Yaptığımız diğer para cinslerindeki işlemleri istersek tek bir para cinsine kur üzerinden çevirip ekstra vermemizi sağlıyor. Yani siz isterseniz her işlemi kendi para cinsinde alıp ekstra verebiliyorsunuz veya bütün işlemleri kendi para cinsine çevirip o şekilde ekstra de verebiliyorsunuz. Detay bilgiler alanına geldiğimde müşteri temsilcisi özelliğini göreceksiniz. Müşteri temsilcisi özelliğini kullanabilmeniz için öncelikle bünyenizde çalıştırdığınız satış elemanına veya müşteri temsilcisine bir cari açmanız gerekiyor. Müşteri temsilcisinin kendisine ait bir cari açarken de detay bilgilerden bu müşteri temsilcisinin ismini yazıyorsunuz. Yani personelin carisini buradan seçiyorsunuz ve iki cariyi birbirine bağlamış oluyorsunuz.
Personelinizin primini hesaplarken müşteri temsilcisi bazında rapor alıp dönemsel olarak personelinize ait carilere ne kadar satış yaptığınızı hesaplayıp primini de hesaplamış oluyorsunuz. Hemen altında bulunan dip iskonto oranında tanımladığınız cariye ait dip iskontoyu belirleyip bu cariye satış yaparken otomatik olarak o dip iskontoyu yazmasını sağlayabilirsiniz. Yani siz her seferinde iskontoyu yazmıyorsunuz. Program otomatik olarak her satışta belirlediğiniz oranı faturaya geçirmiş oluyor. Risk limiti fonksiyonunda yazdığınız tutar, cari ile aranızdaki bakiyenin bu tutarı geçmesi durumunda programın size uyarı vermesini sağlıyor ve sizi risklere karşı uyarmış oluyor. Carinin detay bilgilerinde seçeceğiniz fiyat listesi bu carinin yararlanacağı özel fiyat listesi olabilir. Yani siz cari ile aranızdaki anlaşmaya göre farklı bir fiyat listesinden ona satış yapıyorsanız carinin yararlanacağı fiyat listesini buradan seçebilirsiniz. Birden fazla fiyat listesi belirlemek için fiyat listesi tanımı videosuna göz atabilirsiniz. Tahsilat vadesi gün bölümünde belirleyeceğiniz gün, bu cari ile kaç günde bir tahsilat yapacağınızı belirlemiş oluyorsunuz. Gün olarak da hangi günler, haftanın hangi gününde tahsilat yaptığınızı buradan belirtiyorsunuz. Olası bir durumda cariyi kara listeye almak isterseniz buradan cariyi kara listeye alabiliyorsunuz. Bütün bu bilgileri doldurduktan sonra kayıt deyip cari tanımını tamamlamış oluyorsunuz. Kaydedilen carilerin listesine bakmak için yine kayıt ekranında sağ tarafta bulunan ara butonunu kullanabilirsiniz. Listele dediğimizde daha önceden tanımladığımız carilerin listesini göreceksiniz. Değişiklik yapmak için sağ tarafta bulunan kalem tuşuna basıp cari üzerine değişiklik yapıp tekrar kayıt edebilirsiniz.